Kalkınmada öncelikli olan on dört yıldır bu konulara hassasiyetle değinen AK Parti.
Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından yaşları on sekiz ila kırk yaş arasındaki genç çiftçilerin projelerine otuz bin liraya kadar verilecek hibe için yapılan başvurular sonuçlandı. Buna göre yüz elli dokuz genç çiftçinin tamamı otuz bin lira proje desteği alacak.
İlimizde yüz elli dokuz genç çiftçimize otuz bin liralık hibe desteği alacak.
Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçim vaatleri arasında bulunan genç çiftçilere yönelik otuz bin lira hibe desteğinin diğer tüm vaatler gibi yerine getirildiğini söyledi.
bir Kasım seçimlerinde o bizim kitapçığımız olan kitapçıkta vatandaşımıza, halkımıza neleri vaat ettiysek harfiyen bir tane dahi eksik olmamak kaydıyla hepsini yerine getirdik. Öncelikle bunun mutluluğunu yaşadığımızı belirtmek istiyoruz. Çünkü bir seçime gidiyorsunuz, o gittiğiniz seçimde vatandaşınıza bir söz veriyorsunuz, sözler veriyorsunuz. Şunları şunları yapacağız diyorsunuz. E, sonrasında da e, bu verdiğiniz sözleri yerine getirmek hem bizleri ziyadesiyle memnun ediyor, mutlu ediyor. Aynı zamanda da vatandaşımızı da mutlu ediyor. AK Parti'nin seçim vaadi olan genç çiftçilerimize seçim vaadi olan otuz bin liralık hibe desteği söz verdiğimiz gibi elhamdülillah diyorum yerine getirildi.
Doğanay, listelerin hem bakanlığın genç çiftçi nokta tarim nokta gov nokta tr adresinden ilan edildiğini hem de yirmi yedi Haziran ila bir Temmuz arasında il müdürlüğünün girişinde askıda kalacağını söyledi.
Başvurulan projeler vali yardımcılığı, e, vali yardımcımız başkanlığında oluşturulan değerlendirme komisyonlarınca yapılan çalışmalar neticesinde sonuçlandırıldı ve bitti. Asil ve yedek listeler hazırlandı. Listeler hem bakanlığın internet sitesinden ilan edildi hem de yirmi yedi Haziran bir Temmuz e, tarihleri arasında Tarım İl Müdürlüğümüzün girişinde askıda kalacak. Destek e, almaya hak kazanan listedeki e, genç çiftçi kardeşlerimiz il ve ilçe müdürlükleri arasında on bir on beş, on bir on beş Temmuz e, tarihleri arasında sözleşme imzalanacak. Yani burada başvuru yapıp bu başvurulara da hak kazananlarla ilgili sözleşmeler yapılacak. Sözleşmeler yapıldıktan sonra da genç çiftçilerimize AK Parti'nin, e, hükümetimizin vermiş olduğu bu destekler bir bir hepsi yerine getirilecek inşallah. Bu manada Bolu ilinde ve genelinde ilçelerde baktığımız zaman Dört Divan'da on bir proje, Gerede'den yirmi üç proje, Göynük'ten yirmi dört proje, Kıbrıscık'tan on bir, Mengen'den dokuz, Merkez ilçemizden yirmi yedi, Mudurnu'dan otuz iki, Seben'den on üç ve Yeniçağ'dan dokuz genç çiftçi kardeşimizin projesi otuz bin liralık hibe desteği almaya hak kazandı.